Burada münafıkların bütün felsefesi yazıyor. Bunu kardeşlerimiz mutlaka edinsinler bu kitabı. Kitap olarak edinsinler. Bak internette bedava var. Bedava indirebilirler. Ama benim tavsiyem kitap olarak. Ve Facebook'ta, efendim, internette, orada burada tanıtsınlar. Tanıtmayanlardan da yine Allah razı olsun. Çok hayati bir eser. Ve o son olayda tipik bir münafık hareketi. Bak dikkat edin. Sinsilik ve gizlilik. Homoseksüelle eğilim. İngilizlerin devletine hayranlık. Anglo-Sakson ırkına hayranlık. Türk milletinden nefret. Türk milletini öldürme eğilimi. Cinayet eğilimi ve azgınlık. Münafıkların klasik özelliği bu. E aynısını görüyoruz. Aynısını yazdım, anlattım. Şimdi İngiliz Derin Devleti kitabı var. Onu bütün süratimi kullanarak yapmaya çalışıyorum. Ki bayağı yani yarıyı geçtim. Bayağı iyi oldu. Belgeler falan her şey çok güzel oluyor. Efendim. Ama Başbakanın konuşması da mükemmel oldu. Bak münafık da açıkladı. Münafık çok önemli, münafık olduklarını vurgulaması. Bak bir münafık hareket var karşımızda. İngilizlerin devletinin organize ettiği bu münafık hareket var. Aramızda da casuslarını soktular, ajanlarını, iblislerini, şeytanlarını soktular. Bak Başbakan söyledi. Sürekli münafık, yani bütün milletimiz münafıklığa karşı tavır alsın. Münafıklık büyük bir felaket. Bak sinsi olurlar, gizli olurlar. Müslümanların nefret ederler, öldürme arzusu içindedirler. Homoseksüel eğilimlidirler. İngiliz derin, hangi devirde olursa olsun o devrin derin devletine bağlı olurlar. Mesela Firavunsa Firavun, Nemrut'sa Nemrut, şimdi İngiliz derin devletine bağlılar. Güçten yanadırlar, haktan yana olmazlar. Kahpe ve kalleştir, fırsatçıdırlar. Sinsidirler. Casusluk yaparlar.
Dağılmasını istiyoruz.
Müslümanların dağılmasını isterler. İslam'a, Kur'an'a karşı kıskançtırlar. Kur'an'ın yok olmasını isterler. İslam'ın yok olmasını, kendilerinin yücelmesini isterler. Münafığın bin bir türlü kepazeliği, ahlaksızlığı ancak onların deşifre edilmesiyle ortadan kalkar. Onun için bu kitabımda ve çıkacak olan kitabımda e, konular çok net ve güzel anlatıldığı için kardeşlerimiz mutlaka edinsinler.
Şeytana Allah'a sığınırım. Dilleri de yalan olarak en güzel olanın kendileri olduğunu düzmektedir diyor Yüce Allah.
Tabi münafığın özelliği en iyi kendinin olduğunu iddia eder. Ve haksızlığa uğradığı kanaatindedir.
Biz ıslah edeceğiz bizler.
İslah ediciyiz de ortaya çıkarlar.
Düşük akılların iman ettiği gibi mi iman edelim derler.
Müslümanları düşük akıllı görürler. Akılsız görürler. Bak Tayyip Hoca'yı falan da öyle. Bakıyorlar Anadolu delikanlısı falan. Hiç hoşlarına gitmedi. Onlar entel züppe arıyorlar. İngilizlerin devleti.
Yani böyle homoseksüel eğilimli olacak, entel züppe olacak, Rumi olacak, Müslümandan nefret edecek, Kur'an'ı beğenmeyecek, Allah'tan hiç hoşnut olmayacak haşa. Ama Rumiliği yüceltecek. Böyle bir kafa içinde.
Hocam bu Kur'an'ı değiştir veya yerine başka bir kitap getir diyorlar.
Tabii bunlara karşı en güzel yöntem deşifre edilmeleri.
Maşallah.